Arkadaşlar merhaba. Göztepe'deki Gergedan Oyuncak'tayız. Buraya daha önce de gelmiştik. Geçen sefer kız kardeşim videoyu çekmişti. Video yandı. Dik de daha doğrusu. Dik çekmiş. Onunla çok uğraştım. Bu sefer biraz daha güzel bir video çekeceğim. Sırayla bakalım. Bu M Sokağı'ndan 8 bit Freddy Krueger, Psycho, X-Men figürleri falan var. Ayrıca bu abi Instagram'dan şey yapıyor. Açık arttırma falan, mezatlar falan oluyor.
Gergedan oyuncak.
Onu da takip edin. Orada şeyler oluyor. Ucuza, geçen hafta mesela çok ucuza figürler açık arttırmada satıldı. Onları da takip edebilirsiniz. Onlara da bakın yani. Geçen hafta hatta ben de bugün buraya şey için geldim. Mezatta aldığım bir figür. Bana yakın, normalde kargoluyuyor. Bana yakın olduğu için ben elden almaya geldim. Hatta şu Kill Bill'in başka bir figürü satıldı. Herhalde bu haftaki mezatta belki abi bunu da koyar. Böyle çok güzel figürler var. Geçen hafta bir de çok güzel bir C-3PO gitti. Vito Corleone falan vardı. Onlar satıldı. Şu an ben kendi iki figürümü almaya geldim. Açık arttırmada aldım. Bir de ayrıca gelmişken video çekeyim dedim. Mesela şu Odin, Marvel Odin. Bu yenisi mi eskisi mi? Eskisi bakın. 2014 figürü. Zaten 2012'de başlıyor üretilmeye. Bu eskisi, bunu yeniden üretilmediyse o da bayağı değerlidir. Şu Al Bundy falan, bu Married with Children çok güzel. Şurada Star Wars şeyi var. Arkasında şurada Star Wars figürleri var. Bakın Target, Luke Skywalker. Şöyle devam ediyor. Şurada Home Alone Kevin var. Bu altta yine 8 bit figürler, Slash falan var. Friends'ten Joey. Burada Han Solo. Bu ne exclusive? Entertainment Earth mü bu acaba? O galiba, logosundan tanıyamadım. Burada Looney Tunes figürleri var. Bu Looney Tunes figürleriyle ilgilenecek bildiğim biri var. Eğitim. Şurada da büyük figürleri var. Şöyle Princess Leia. Şurada James Bond'un arabasıyla falan. Şurada Scarface, Tony'nin arabası. Bu 210 dolarlık figür arkadaşlar. Şurada yine şöyle 007 James Bond figürleri falan, gayet güzel figürler var. Şu rafı gösterdim. Şu rafı göstereyim. Yine burada Friends figürleri. Şurada bir Austin Power. Burada yine evli ve çocuklu 007 James Bond filmleri var. Peggy Bundy burada. Sanırım şunun Married with Children'ın tam seti var eksiksiz. Al Bundy aynen. Bud'ı görmedim sadece. Tam olabilir yani. Şu Bellatrix. Bakın mesela şu Bellatrix. 2016 Bellatrix'i. Normalde bu çok daha değerlidir. Ama düşmüş. Onu hatta bir bakayım değerine. Kaç olmuş şu an. Hot Topic çok bulunmuyor çünkü. Burada mesela Shining'den şeyin bu sonradan mı eklenmiş? Yok, bu şekilde. Jack Torrance figürü 2018. Gayet güzel gözüküyor.
Bu şekilde Jyn Erso, Luke Skywalker. Şöyle gayet güzel figürler. Bu da Şirinler figürleri. Şirinler figürleri de yine bulması çok zor figürler. Böyle devam ediyor. Şurada Marty McFly var. Kanada Convention Exclusive. Bu da bir 80 dolar falandı yanlış hatırlamıyorsam. Gayet güzel bir figür. Guardians of the Galaxy Rocket. Arms Race falan. Böyle güzel. Şu şekilde bir de geniş açıdan göstereyim. Gayet güzel figürler var. Biraz azalmış ama yenileri de geliyor sürekli. Uğrarsanız abi de çok yardımsever. Size hem fiyatlarda yardımcı olabilir hem şey yapabilir. Hoşunuza giden varsa da Instagram'dan yazabilirsiniz abiye. O hani fiyat verir size. Ama bence şeylere gelin. Açık arttırmalara, orada biraz daha ucuz oluyor. Direkt almaktansa. Bu şekilde figürler var arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu video bu kadardı.